Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle denklem ve eşitsizlikler konusunun içerisinde yer alan ünite testi beşi çözeceğiz ve ilk soruyla başlıyoruz. üç x eksi beşin eksi yirmiye eşit olduğu verilmiş. Bu durumda denklemin kökünün ne olduğu soruluyor. üç x burada sabit olarak kalacak. Eksi beşi karşıya attığımızda eksi yirmi artı beşten eksi on beş sonucunu elde ediyoruz. Sadeleştirdiğimizde de x'i eksi beş olarak elde ediyoruz. Demek ki denklemimizin kökü eksi beşmiş. Cevabımız Bursa'ymış. Devam edelim ikinci soruyla. iki a artı bir bölü üçün a eksi ikiye eşit olduğu verilmiş. Denklemin kökü soruluyor. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak iki a artı birin aslında üç a eksi altıya eşit olduğu sağlanıyor. E, bu durumda iki a'yı karşıya attığımızda üç a eksi iki a'dan a, eksi altıyı da karşıya attığımızda altı artı birden yediye eşit oluyor. Demek ki a yediye eşitmiş. Denklemin kökü Ceyhan'da olduğu gibi yediymiş. E, üçüncü sorumuz e, x parantezinde m eksi iki artı n artı üç, üç x artı dörde eşit olarak tanımlanmış. Denklemin sonsuz çözümü varsa m artı n'nin kaça eşit olduğu soruluyor. Buradan yapmamız gereken şey m eksi ikinin üçe eşit olduğunu e, görmemiz ve n artı üçün de dörde eşit olduğunu görmemiz. E, buradan arkadaşlar eksi ikiyi karşıya atarsak m'i beş olarak elde ediyoruz. Ve üçü de karşıya atarsak e, n'nin de dört eksi üçten bire eşit olduğunu görüyoruz. Bizden istenilen m artı n'nin toplamı beş artı birden altıya eşit olacaktır. Devam edelim sıradaki sorumuzla. Dördüncü sorumuz diyor ki yedi x eksi dört x parantezinde iki a eksi bir artı dörde eşit olarak tanımlanmış. Denklemin çözüm kümesi boş küme ise a'nın neye eşit olduğu soruluyor. iki a eksi bir e, bu istenilen durum altında yediye eşit olmalıdır. Eksi biri karşıya atarsak iki a'nın yedi artı birden sekize eşit olduğunu görüyoruz. Sadeleştirirsek de a'nın dörde eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. Devam edelim beşinci soruyla. iki x eksi beş küçük yedi şeklinde tanımlanmış. Eşitsizliği sağlayan en büyük x doğal sayısının ne olduğu soruluyor. Eksi beşi karşıya atarsak iki x'in küçük on iki olması gerekir. Sadeleştirirsek de x'in küçük altı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu eşitsizliği sağlayan en büyük x doğal sayısı arkadaşlar beştir. Cevabımız da Edirne'dir. Devam edelim. Altıncı sorumuz diyor ki x artı iki bölü üç büyük eşittir x eksi bir bölü iki şeklinde tanımlanmış. Eşitsizliğin çözüm kümesi soruluyor. Hemen düzenleyelim. X artı iki bölü üç eksi x eksi bir bölü iki büyük eşittir sıfır şeklinde tanımlanmalı. Şurayı iki ile şurayı da üç ile çarpıyoruz. Payda eşitleyip e, çıkarma işlemini yapabilmek için. E, buradan iki x artı dört eksi üç x artı üç bölü altı değerini elde ediyoruz. Ki bu da büyük eşittir sıfırmış. Buradan tekrar düzenleme yapalım. iki x eksi üç x'ten eksi x artı yedi bölü altı büyük eşittir sıfır değerini elde ediyoruz. Buradan da yedinin büyük eşittir x olduğunu elde ediyoruz arkadaşlar. Demek ki bizim bu çözüm kümesine ait aralığımız buradan yediden kapalı sonsuzdan açık aralıkmış. Yani Denizli şıkkıymış.
Yedinci sorumuz şu şekilde. üç eksi mutlak değer eksi bir bölü mutlak değer eksi dört eksi mutlak değer eksi üç artı bir işleminin sonucu soruluyor. Arkadaşlar hemen yapalım işlemimizi. üç eksi mutlak değer eksi bir dışarı artı bir olarak çıkacaktır. E, mutlak değer eksi dört dışarı dört olarak çıkacaktır. Ve mutlak değer eksi üç de dışarı üç olarak çıkacaktır. Hemen işlemi düzenlediğimizde üç eksi birden iki, dört eksi üçten bir, bir artı birden de iki sonucunu elde ediyoruz. Cevabımız iki bölü ikiden bire eşittir. Yani cevabımız Adana'dır. Devam edelim. sekizinci ve son sorumuz şu şekilde. X eşittir eksi iki için mutlak değer x artı üç artı mutlak değer eksi x eksi üç işleminin sonucu soruluyor. Hemen e, denklemde yerine yazalım. Eksi iki artı üç mutlak değer içerisinde artı yine mutlak değer içerisinde eksi ile eksi ikinin çarpımından iki eksi üç ifadesi gelecektir. Buradan arkadaşlar mutlak değer bir artı mutlak değer eksi bir ifadesini elde ediyoruz ki ikisi de dışarı bir olarak çıkar. Cevabımız bir artı birden ikidir. Yani Bursa'dır. Bu soruyla birlikte videomuzun sonuna geldik. Sizlere tavsiyem bir sonraki videoya geçmeden önce soruları mutlaka kitaplarınızdan tekrar çözün. Kitapları henüz temin etmediyseniz de tammat yayıncılık nokta com adresinden nasıl temin edeceğinize dair bilgi sahibi olabilirsiniz. İyi çalışmalar.